Merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Engin GÖKŞİN. Vektörler konusunun ilk bölümüyle beraberiz. Bugün vektörlerin temel özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle fiziksel büyüklükleri bir tanıyalım. Fiziksel büyüklükleri iki grupta inceliyoruz. Birinci gruptaki büyüklüklere skaler büyüklükler diyoruz. Sayı ve birim ile ifade edilen büyüklükler bunlar. beş kilogram elma, bir atmosfer basınç, yirmi santigrat derece sıcaklık gibi. Sadece sayı ve birim söz konusu. Bir de vektörel büyüklükler var. Vektörel büyüklükler de türetilmiş büyüklüklerdir aslında. Sayı ve birimin yanında yönü de bellidir bu büyüklüklerin. Örneğin kuzeyden güneye doğru seksen kilometre bölü saat hızla giden otomobil dersek bu vektörel bir büyüklüğü ifade eder. İşte masaya yüz Newton büyüklüğünde kuvvet aşağıya doğru düşey düzlemde etki ediyor dersek bu nedir? Vektörel bir büyüklüktür. Hız, ivme, kuvvet, momentum, ağırlık, yer değiştirme, elektrik alanı gibi tüm değerler vektörel, yani yönlü büyüklüklerdir. Yönü olan büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükleri vektör denilen doğru parçalarıyla gösteriyoruz. Yönlendirilmiş doğru parçalarıyla gösteriyoruz. Bir doğru parçasının bir vektörü gösterebilmesi için bazı temel değerleri ihtiva üzerinde etmesi, üzerinde bulundurması gerekiyor. Örneğin bir başlangıç noktası ya da kuvvetin bir uygulama noktası olmalı. Bu vektörün ifade ettiği bir büyüklük, şiddet olmalı. on Newton, yirmi Newton gibi neyse artık. Mesela on Newton'u bir santimlik bir vektörle gösterdiysek yirmi Newton'u iki santimlik bir vektörle göstermeliyiz. Şiddeti, büyüklüğü olmalı. Bir yönü olmalı. Buradaki ok işareti yönünü gösteriyor. Ve bir doğrultusu olmalı. Kuzeyden güneye, kuzey batıya gibi bir nesi olmalı? Doğrultusu olmalı. Bunları ihtiva ediyorsa ancak bir vektörel büyüklüğü gösteren bir vektör olabilir çizimimiz. Vektörler konusunda çok sıkça kullanacağımız kavramlardan biri de eş vektörlerle zıt vektörler. Bakın yukarıdaki vektör grubuna bakalım. Örneğin buna A vektörü diyorum. Vektörleri gösterirken bir harf büyük küçük olabilir. Üzerine de bir küçük ok işareti koyuyoruz. Bu vektörü ifade ediyor. B vektörü ve C vektörü olsun. Bakın dikkat edersek bu vektörlerin hepsinin sayısal değerleri, yani uzunlukları birbirine eşit. Üçünün de uzunluğu aynı uzunlukta. Ancak eş vektör olabilmenin şartı sadece uzunlukların aynı olmasıyla sağlanmıyor. Uzunlukların aynı olduğu gibi doğrultu ve yönleri de aynı olmak zorunda. Bakın burada A ve C vektörlerinin uzunlukları birbirine eşit, doğrultuları ve yönleri de aynı. Dolayısıyla A vektörüyle B vektörü nasıl vektörlerdir? Eş vektörlerdir. Bunlara eş vektörler diyebiliriz. Doğrultusu, yönü ve şiddeti, büyüklüğü aynı olan vektörlere eş vektörler diyoruz. Uygulama noktası yani başlangıç noktasının bulunduğu yer farklı olabilir. Ancak doğrultu, yön ve şiddetleri aynı olmak zorunda. Bakın B vektörünün, B vektörünün doğrultusu bunlarla aynı. Büyüklüğü de bunlarla aynı ancak yönü farklı. Dolayısıyla B vektörü bunlara eş değildir. Eş vektör olarak bunu isimlendiremeyiz. Ancak şöyle yazabiliriz. Bunların büyüklükleri aynı olduğu için A vektörünün büyüklüğü eşittir B vektörünün büyüklüğü eşittir C vektörünün büyüklüğü diyebiliriz. Büyüklüklerini eşitleyebiliriz. Ancak eş vektör olabilmesi için dediğimiz gibi doğrultu, yön ve büyüklük şartlarının üçünün de aynı olması gerekiyor. Alttaki vektörlere bakalım. Bunlara da D vektörü, E vektörü ve F vektörü diyelim. Bakın D, E, F vektörlerinin şiddetleri yani büyüklükleri eşit. Hepsi de üçer birim uzunluğunda. Ancak sadece D ve F vektörlerinin yönleri aynı. Üçünün de büyüklükleri ve doğrultuları aynı. Ancak yönleri aynı olan sadece D F vektörleri var. Dolayısıyla D vektörüyle F vektörü nasıl vektörlerdir? Eş vektörlerdir. Bunların şiddetleri aynı olduğu için bunların büyüklüklerini, şiddetlerini yani uzunluklarını birbirine eşitleyebiliriz. Bunun için de mutlak değer ifadesi içerisine almamız gerekiyor. D, E, F vektörlerinin büyüklükleri eşittir. Ancak sadece D ile F vektörü eş vektörlerdir. Sanırım anlaşıldı. Bir de zıt vektörler kavramımız var. Buradaki vektörlere de örneğin buna F bir diyelim. F bir vektörü, buna F iki vektörü diyelim. Kuvveti de F ile gösteriyoruz. Buna da F üç vektörü diyelim. F bir, F iki, F üç vektörlerine bakalım. F bir, F iki, F üç vektörlerinin uzunlukları üçünün de aynı. Yani üç vektörün uzunlukları eşit birbirine. Bakın üç kareye iki kare, üç kareye iki kare, üç kareye iki kare. Yani şöyle yazabiliriz. F bir vektörünün uzunluğu eşittir F iki vektörünün uzunluğuna eşittir F üç vektörünün uzunluğuna. Büyüklükleri bu şekilde eşitlenebilir. Eş vektör var mı diye bakıyoruz. Burada F bir ile F iki aynı doğrultuda, eşit uzunlukta fakat yönleri zıt. Eş olmaları mümkün değil. Ancak bu vektörler aynı doğrultuda, aynı doğrultuda ve zıt yönlere doğru baktıkları için bunlar zıt vektörlerdir. Birinin diğerine eşitliğini şöyle yazabiliriz. F bir vektörü eşittir eksi F iki vektörü diyebiliriz. Bakın bunların yönleri zıt olduğu için birine eksi işareti koyduk önüne. Eksi işareti koyduğumuz vektör zıt çevrilir. Yani eksi F iki demek aslında şu demek. Şuraya çizersek bakın eksi F iki vektörünü şu, şu, eksi F iki vektörüdür. Bakın F bir ile eksi F iki eş vektörlerdir. Aynı uzunlukta, aynı doğrultuda ve aynı yöne bakıyorlar. İşte bu şekildeki vektörler birbirinin zıttı olan vektörlerdir diye isimlendiriyoruz. Bir vektörün bir skaler sayıyla çarpımından bahsetmeye çalışalım. Örneğin bu bir A vektörü olsun. Bakın A vektörünün uzunluğu buradaki birim kareler cinsinden bir, iki, üç, dört. dört birim şiddetinde bir vektör. Eğer biz iki A vektörünü yazmak istersek bu vektörün şiddetini iki ile çarpıyoruz. bir, iki, üç, dört, sekiz birimlik bir vektör çizmemiz gerekecek dolayısıyla. Yani iki, dört, altı, sekiz birimlik şu vektör A vektörün iki katı olan iki A vektörünü verecektir bize. A vektörünün yarısını çizmeye çalışalım. A bölü iki vektörünü çizmeye çalışalım. Bakın A vektörü dört kare birim uzunluğundaydı. Yarısı iki kare birim uzunluğunda olmalı. Yani şu çizdiğimiz yeni vektörde A bölü iki vektör olacaktır. Bakın bir skalerle çarpım bu şekilde gerçekleşiyor. Eğer vektörü negatif bir sayıyla çarparsak, örneğin, örneğin A vektörünü eksi iki ile çarparsak gene sayısal değerini iki ile çarpıyoruz. dört birim uzunluğunda iki çarpı dört sekiz birim uzunluğunda olacak. Önüne gelen eksi işareti ise nesini değiştirecek bunun? Yönünü değiştirecek. Yani şuradan başlarsak eğer şöyle iki, dört, altı, sekiz birim uzunluğunda çizdiğimiz bu vektör eksi iki A vektör olacaktır. Örneğin eksi A vektörünü yazmak istersek o zaman da başlangıç noktası burası olacak şekilde bununla eşit uzunlukta dört birim uzunluğunda fakat yönü zıt olan bu vektör ortaya çıkacaktır. Skalerle çarpım işlemini de bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Sanırım bunda da bir problem yok. Sanırım anlaşıldı. Şimdi bazen vektörlerin bir yerden başka bir yere taşınması gerekebilir. Ne zaman gerekir böyle bir şey? Mesela toplama işlemini yapacağımızda bir sonraki videomuzda göreceğiz. Toplama işlemlerini yaparken vektörleri taşımak gerekiyor. Elimizde iki tane vektörümüz var. Bakın bu A vektörü olsun. Bu da B vektörümüz olsun. Bir vektörü bulunduğu konumdan başka bir konuma taşırken yönünü, doğrultusunu ve şiddetini değiştirmeden başlangıç noktasını başka bir yere götürebiliriz. Örneğin A vektörünün başlangıç noktası burası, uygulama noktası. Onu aldık, şuraya koyduk. Buraya yeni vektörü çizerken, vektörü buraya taşırken artık neyi değiştirmememiz gerekiyor? Yön, doğrultu ve şiddeti değişmeyecek. Bunun şiddeti bakın bir, iki, üç, dört kare x'de gitmiş, iki kare y'de gitmiş. bir, iki, üç, dörde bir, iki şuraya gelecek. Aynen çizdim bakın.
A vektörünü aynen buradan alıp buraya taşımış olduk. Doğrultusu, yönü ve şiddetini kesinlikle ne yapmadık? Değiştirmedik. Sadece uygulama noktasının yerini değiştirdik. B vektörünü taşıyalım. Örneğin B vektörünün başlangıç noktasını buraya aldık. Şunu aldık, şu kısmını buraya taşıdık. Şimdi gene şiddetine bakalım. üç kareye bir kare. bir, iki, üç kareye bir kare olacak şekilde şuraya denk gelecek. Şurayı birleştirelim. Şöyle de okunun yönünü koyduğumuza bakın. Doğrultusu, yönü ve şiddeti yani büyüklüğünü değiştirmeden B vektörünü alıp buraya taşıdık. Bu artık B vektörünün yeni yeri. İşte buna vektörün taşınması adını veriyoruz. Vektörel toplama işlemlerini yaparken bunu sıkça kullanacağız bu işlemleri. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.